Merhaba arkadaşlar. Bizim yarışmada cep telefonu çekilişinin 5.sini yapıyoruz. Çekilişimiz de 20 erkek 20 bayan. Önce erkekleri görelim bir. Evet arkadaşlar. Çekilişimizi yine Deniz Demir yapacak. Mümin Kılıç'la Yusuf Kılıç katlamayı yapacak. Fazla konuşmayalım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Bakalım 20 erkek 20 bayandan kim cep telefonu veda edecek? Bugün de iki kişi çekiyoruz. İki erkek iki bayan.
İçim kan ağlıyorken herkese inat gülüyorum. Bir düşersem yerlere herkes gülecek görüyorum. İçim kan ağlıyorken herkese inat gülüyorum. Bir düşersem yerlere herkes gülecek görüyorum. Biliyorum, biliyorum herkes düşman. Biliyorum beni sırtımdan çok vurdular. Herkese inat gülüyorum. Biliyorum, biliyorum herkes düşman. Biliyorum beni sırtımdan çok vurdular. Herkese inat gülüyorum. Sözde çok severdiler, kadir kıymet bilirdiler. Geç de olsa öğrendim, hepsi iki yüzlüler. Kimi canım cicim derdi, kimisi dostum kardeşim. Dar günümde, zor günümde ilk darbe onlardan geldi. Kimi canım cicim derdi, kimisi dostum kardeşim. Dar günümde, zor günümde ilk darbe onlardan geldi.
Evet arkadaşlar, iki erkek iki bayan çekilişine başlıyoruz.
Evet, çekilişte ismi olan herkese başarılar diliyorum.
Tamam. Erkekten başlayalım. Ramazan Özdoğan. Bayanı bayana geçelim. Esma Nur Solgu.
Recep Arslan. Nuriye Tekdamar. Evet arkadaşlar. Ramazan Özdoğan, Recep Arslan, Esma Nur Sorgun, Nuriye Tekdamar. Cep telefona veda etti. Beşinci yaptık. Çıkanla elenenlere geçmiş olsun diyoruz. Kalanlara ya nasip diyoruz. Altıncı yarışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bunlara teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.